Tabii, tabii yapayım. Anlaşılalım değil mi? Aşı- Anlaşalım evet. Hemen yapayım senin için. Bak bak gel bak yanıma bak sese bak. Bak şimdi.
Duydum duydum. Onda susturucu mu?
Evet.
Teknoloji.
Gelişti teknoloji.
Bir de bendeki sese bak.
Oğlum aracı niye sıkıyorsun?
Aracı sıkmadık. Camı sıktık.
O Deagle değil mi?
Gelin şuraya. Gelin benimle. Gelin beni takip edin.
Hadi gidelim hadi.
Beni takip edin. Nereye gidiyorsun? Nereye? Devlet büyükleri gelmeden. Nereye gidiyorsun? Gidelim gidelim. Nereye gidiyorsun?
Gezmeye.
Geç şuraya sıraya geç. Sıraya geçin. Sarı ipin oraya, sarı rengin oraya geç.
Ulan çizgiyi her seferinde ip diyor bu da ya.
Yerdeki çizgiye sıraya dizilin. Yemin töreni yapacağız size.
Geri döndüm.
Sırayla böyle. Düzgün sıra olun ama.
Aç kolları, aç kolları, yanaş, ilerle, ilerle, ilerle.
Dirsek temas aralığı hizaya gelin. Bak dirseklerinizi kollarınızı kaldır.
O E kası çalışmıyor ya.
Herkesin iki eli birbirine değecek birbirinin omzuna.
E kası çalışsa.
Emot kasını kullan.
Sayımız var bayağı.
Kaç çalışmazsa.
İşte o da çalışmıyor. Anca F9'la o da sıkıntı yani uğraşılmaz onunla da.
Şimdi Ah, sağ baştan say ismini söyle. Sayını söyle. Sağ baştan.
Sayı mı var? Ne sayı söyleyeceğim?
Sayı söyle. Sen kaç numarasın şu an orada?
Bir.
Bir numarasın. İki numara. Üç, dört, beş, altı diye gidiyor bu. Doğru değil mi?
Ula hiç mi askerlik yapmadın? Geç, geç sola geç.
Yapmadım.
Bilmiyor işte bilmiyor.
Geç.
Geç asker düdükleyecekler seni. Otur orada. Dirsek tama sarılığının ne anlamı geldiğini biliyor musun?
Sağ dirseğini kaldırırsın, sağındakine e, dirseğine değene kadar yanaşırsın.
Ee, bak adam biliyor askerlik yapmış çünkü. Sen balık balık dansını biliyor musun?
E sen yaptın mı?
Kim ben mi?
E.
Evet. Balık dansını biliyor musun peki? Toprağın üstünde balık gibi kıvranıyorsun. Onu da öğrenirsin. Tozlu bir yere gidersen eğer.
Afiyet olsun.
Ulan sen aminin karşısında nasıl yemek yiyorsun lan? İzin almadan.
Ne yapayım amına koyayım? Açlıktan mı öleyim ne yapayım?
İşte, içtimadasın lan bir de.
Birisi oynuyor çok güzel.
Bak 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 şuna bak.
Aç, açlıktan öleceğim.
İzin verin sıkayım şefim.
Direkt bak kanadı zaten.
Bak. Tokat da atacaktım da vazgeçtim. Şimdi askerim dönmüyor.
Neyse sağ başta sayıyorduk en son.
Burada evet sağ baştan bak şu çizgiye geç. Çizgiye ayak parmakların değecek ayak uçları. Bak sen hepiniz sırayla isminizi söylüyorsunuz. Kod adınız ne sizin? Hepiniz hemen birer tane kod adı buluyorsunuz kendinize. Şu. Düşünün hemen. İki dakikanız var.
156 can. Bir numara.
Güzel.
Anlamadım, bir daha söyle.
İsim bulun kendinize takmasın. Bu kim? Kim bu?
Ha takma isim mi?
Bu kim bu? Kim bu? Bu elimle gösterdim.
Hangisi? Üç kişiyi işaret ediyor.
Sırayla şefim. Herkes bir gelsin ben söyleyeceğim kim oldu.
Kim bu? Çizgiye geç dedim. Çizgiye bak. Çizgi.
Soldan üçüncü sana diyor.
Soldan ikinciye diyorum.
Bir de o çizgideki.
Ben çizgide görünüyorum ama sende mi şef bir sıkıntı var şef?
Şimdi düzeldi.
Aksine üçüncü sanki biraz önde gibi.
Ah, şimdi arkadaşlar. Burada vatan uğruna geldik buraya. Ne için geldik? Savaşmak için, değil mi?
Evet.
Evet.
Biz burada, burada neden varız? Devletimizi, milletimizi korumak için. Şu bayrak var ya bayrak. Şuradaki bayrak. Ha, bayrak için buradayız biz. Kan dökmeye, kan vermeye geldik.
Bu bayrağı göstermeydi.
Lakota Vadisi şimdi.
Siz özenle seçilmiş insanlarsınız. Siz makinasınız, ölüm canavarlarısınız.
Sol.
Biz dağlara atarız pusu,
Siz
Bu içeride biri var ama.
haram oldu gece uykusu.
kim?
Nerede?
İçeride biri var ama kim?
Doğadan o doğadan.
Jandarmaya bir yudum su vermez misin?
Problem yok. Sus. Ben sana konuş demeden konuşma bak bir daha. Beynin Marş
Arkadaşlar marş geldi.
Sesi güzel olsa da anlamalar.
söyle dedim ben sana. Sana ben marş söyle dedim mi? Şimdi nerede kalmıştık? En son ne diyordum ben? Siz öldürmek için yaratıldınız.
Estağfurullah.
Hemen bir, hepiniz bir canavarsınız. Ölüm makinasısınız. Silahlarınızı alın bakayım elinize. Alın.
Aferin, aferin. Sen değiştir o silahı, tabanca ne? Bak şu fotoğrafa bakın ya. Şu pozisyona bakın. Hemen bir fotoğraf aldım buradan. Güzel bir fotoğraf alın.
Yerler yerler kan ama.
Siz alın bence.
Ben almayayım, ben almayayım. Siz alın.
Yerler hep kan ama sıkıntı olmasa.
Kan olsun, kan. Bizim her yerimiz kan. Üniformamız kan, her yerimiz kan. Instagram'a falan atmayın sakın Twitter'a.
Aynen telefonu da çıkarmayalım M4 varken elimize.
Hayır, telefon çıkarma, oradan çekme. Hayır.
Oradan çekersen
Yasak oradan çekme.
kendini ifşa edersin.
Kaya ben ya.
Biraz kaşınıyor ama arada.
Yok çekme diyorum şimdi.
Çekmedim zaten. Kaya ben bir çek diyorsunuz bir çekme diyorsunuz.
Oradan mı çektirik? Güzel bir fotoğraf alın bakayım.
Alan aldım desin de.
Alan var mı?
Aldım aldım. Ama eee, şeyi alamıyorum bu sefer. Şefi alamıyorum.
Neden?
Çok dışarıda kalıyorsunuz.
Şefi boş ver.
Şöyle
Ben herkes aldım da benim
Ha.
şöyle çek o zaman.
gözler bozuk.
Ha öyle.
Şöyle çek.
Az öteye git az öteye.
Biri ön tarafa gelsin, önden çeksin.
Yanımdaki.
Bir şey soracağım. O kasktaki şeyi nasıl indirip kaldırıyorsunuz?
Gel yanıma. Gel yanıma. Gel yanıma gel. Ön taraftan böyle önden al. Arkaya al. Gel yanıma.
Yanımdaki az bir sağa kay be. Sen değil sen değil diğer sağındaki.
Önden çek önden.
Tamamdır. Bayraklar da çıktı.
Tamam. Sıraya geçin.
Kod mod diyorduk.
Şimdi. Nerede kalmıştık? Nerede kalmıştık?
Sayı ve kod.
Evet.
Lakapta kalmış.
Düşündünüz mü?
Evet.
Ben düşündüm.
Herkes memleketi plakası.
Sıranız sırayla söyleyin. Say baştan. Say.
156 Enzilkar.
Saysana.
156 ne? Bir değil mi?
Saysana. 156 ne? Bir diyeceksin. Bir. Bir numarasın sen.
E, kodum.
O kod demiyorum ben sana. Sıra numaran mı senin? Bir.
1 Enzilkar.
Evet.
İki ayakkabı markası.
Nike.
3. Uzun namlu.
4. Akrep.
Güzel. Sen?
5. Hızır varımız.
Ney?
Ha bu arkadaki kim?
Hızır.
Sen?
6. Anka.
Güzel. Sıkma adama.
Oğlum ismini sormuşsun.
Bizden o oğlum o sıkma. Sana kim dedi sık?
Ya ona sıkmadım ki zaten.
Ben kod adımı değiştirmek istiyorum.
Sana kim dedi sık diye?
Bak ona sıkmadım zaten.
Şefe Ateş.
Tamam geç şuraya. Sıraya geç.
Ha, sıktım.
Tören yapıyorum burada size. Terbiyesizlik yapmayın.
Sıktım bari öldür ya şimdi canı yarıdır bunun.
Kimin benim mi? Yok ya daha canım full.
Ayakkabının reyon kodu neydi ya?
Ben kod adımı değiştirebilir miyim?
Hayır.
Değiştir.
Şahin koydum nasıl isim?
Güzel.
Şahin.
Bu arada Enzilkar şeytan dilinde. Ona göre.
Güzel. Zaten sizin hepiniz bir ölüm makinesi olduğunuz için arkadaşlar. Siz seçilmiş kişilersiniz anladınız mı? Sizi seçtik. Özenle getirdik buraya. Bu arkadaş kim? Yeni geldi herhalde.
Ben Zafer ya.
Sen neredesin burada?
Eskilerdenim.
İki saattir tören yapıyoruz.
Sabahtan beri biz burada.
Sırana geç.
Tamam 10 dakika hazırız Yavuz saat.
Tamam müdürüm.
Sırana geç hemen şu başa. Silahlarını aldım teslim.
Aldım aldım.
Evet şimdi ben size töreni başlatacağım birazdan. Bekleyin biraz.
Yalnız nasıl bir hizaysa tam bir kağıt gibi dizilmişiz ha.
Güzel güzel. Çok güzel. Ayakkabını değiştirme burada terbiyesiz.
Leş gibi kokuyor ya.
Kokuttu buraları ya.
Kaç kere söyledik ya.
Öf. Ben ne yapayım?
Şefim.
Sen de, senin de aranda yine bir kişi var.
Efendim
Discord'da böyle herkes özel bir kanal açsak, herkes gerçek adını, kod ismini bir de lakabını yazsa.
açarız hiç önemli değil.
Ayakkabın olmadı senin dostum.
Estağfurullah tövbe yarabbim.
Farklı.
Bu nasıl ses lan?
Neyse ben çıkartıyorsa artık.
Beğenemedim.
Ses değiştirici mi var kaskta?
Kodumu biri söylesin ya.
Öyledir herhalde.
İfşa olmamak için.
Kodu hayatımın amına koyayım.
Kaliteli kaliteli olan var mı?
63.
Yanımdaki kimsin oğlum sen?
reyon 63.
Gelsin biri bir tane daha fotoğraf çeksin.
Sence?
Lan oğlum.
Gel şöyle yanıma.
Kaskım nasılmış?
Yanıma çöm.
Güzel.
Biri gelsin benim yanıma. Çök yanıma.
Saflara sık ve temiz kullan.
Safları sıklaştır. Sıklaştır saflarınızı. Çök yanıma alta. Yere çök.
Şefim silah bir tarafınıza girmiş gibi görünüyor. Silahı cebinize
Arabalar da görünmüyor.
Yok ayağım, ayağımın altında o. Ayağımın altından koydum onu ben. Gördün mü?
İyi iyi.
Bacak aramın altında. Asker selam verin hepiniz.
Şefim öğrenmiş.
Ayaktakiler asker selamı verin.
Silahınızı bırakın.
Ya da vermeyin. Silahınız dursun elinizde. Zafer, şey, Zeus. Al şimdi silahını eline. Evet, çekebilirsin.
Diğer elle alsınlar.
Çekebilirsiniz. Hadi çek.
Şu dönse bir.
Güzel bir fotoğraf. An. Yemin törenine.
İndir elini, indir elini.
Ayağa kalk bir de öyle al.
İndireceksin mi elini? Seni bekliyorum.
Terbiyesiz adam.
Terbiyesizlik yapma terbiyesiz adam.
Tamam aldıysan sırana geç. Yemin törenine başlayacağız. Bodycam kaydınızı açın. Bu anı ölümsüzleştireceğiz. Duydunuz mu beni? Askerlerim. Makinalı tüfeklerim benim. Anlaşıldı değil mi?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı şef.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Aa, şimdi.
Asık.
Bu- buna ne oldu?
Oğlum.
Aramızda çürük var.
Bayıldı ya ya. Bu adam var ya.
Kanamadan gitmiş olabilir mi?
Şuna bir müdahale, acil müdahale yapın hemen şuna.
Bu nasıl adam ya?
Evet. Bu timin doktoru benim. Müdahale etmeyin.
Bodycam'i açıyordum lan.
Sefa şimdi sana suyu teneffüs yapacak.
Sıraya geçin, bozmayın sırayı. Sırayı bozmayın bak.
Ee, kaldıracak ya.
Kayıyor kayıyor müdürüm ondan.
Ee, arkadaş kaldırsın.
Kal şey yapar arkadaşınız ilk yardımı var.
Bize sekebiliyor bazen ondan.
Yardımcı olacak o. Açın etrafını.
Bu arada kod adım doktor.
Bizde yemek var mı lan? Yemek yemek.
Sıraya sıraya geç. Sıraya geç. Olcan Bey. Kim bu?
Benim ben Nami.
Enzilkar hemen sırana geç.
Aferin.
Olcan Bey.
Buyurun.
Yemin törenimiz başlayacak. Katılmak ister misiniz?
Katılalım bakalım. Tamam.
Haber yok mu?
Ben de onlara bakıyorum. Discord'dayım da. Neyse. Yapın siz beklerim.
Yemin töreni yapacağız. Kas kaydınızı açtınız mı?
Benim açık.
Ben açamadım.
GoPro, GoPro kayıtlar açıldı.
Açın.
Benim diğer kayıt açık.
Kas. Tamam kas kaydınızı açın.
Onlardan açıyoruz. Tamam buldum.
En sağdaki arkadaş.
Senin kaydın açıktı zaten. Kas kaydın açık senin.
Tamam buldum. Kaskı da buldum.
Tamam. Şimdi dediklerimi dediklerimi tekrar edeceksiniz arkadaşlar.
Nereden çöz?
Sırayı bozmadan.
Elimizi indirelim.
Silahlarınız namusunuz sizin. Elinizde kalacak.
Silahlarım namusum.
Evet. Şimdi dediklerimi tekrar ediyorsunuz. Barışta ve savaşta,
Bağırarak. Barışta ve savaşta.
Barışta ve savaşta.
karada, denizde ve havada,
Allah belanızı.
Karada, denizde
Denizde ve havada.
her zaman ve her yerde,
Her zaman, ve her yerde.
milletime ve cumhuriyetime
Milletime ve cumhuriyetime.
doğruluk ve muhabbetle hizmet,
Doğruluk ve muhabbet bir hizmet.
Hizmet.
kanunlara ve nizamlara
Kanunlara ve nizamlara.
ve amirlerime itaat edeceğime
Ve amirlerime itaat edeceğime.
ve FBI'ın namusunu,
Etmeyeceğim.
Ve FBI'nin namusunu
Amerikan sancağının şanını canımdan aziz bilip,
Türkiye sancağının
Alman sancağını aziz bilip.
icabında vatan,
icabında vatan,
Vatan.
cumhuriyet ve vazife uğrunda
cumhuriyet ve vazife uğruna
seve seve hayatımı
Seve seve
seve seve hayatımı
Hayatımı.
feda eyleyeceğime
feda edeceğime
namuslarım namusum üzerine ant içerim.
silahım üzerine ant içerim.
Ant içerim.
Aferin askerler. Aferin.
Bakın yağmur yağıyor.
Bereket yağıyor.
Üstüne de yağmur yağdı.
Cenab-ı
Yağmur berekettir arkadaşlar. Yağmur berekettir.
Bereket, bereket.
Bundan sonra hepiniz yeminli FBI'siniz. Hepinizle gurur duyuyorum makinalar. Ölüm makinaları sizi.
Sol.
İçeri girin de ıslanmayın gelin.
Benim makinem ıslanmaya dayanmıyor.
Gelin, ıslanmayın.